Bakara yüz altmış dörde bakıyoruz. Bayağı uzun bir ayet. Şimdi bakacağız biraz. Ben bakacağım. Evet, bakalım nasıl çevirmiş e, mealciler. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışı, yaratılışında gece ve gündüzün birbiri ardınca gelişinde demiş. Ee, İnsanlara yararlı şeyler taşıyarak denizde seyreden gemilerde Allah'ın gökten yağmur indirip onunla arzı ölmüşken diriltmesinde, oradaki hayvanları üretip yaymasında, gök ile yer arasında Allah'ın emrine boyun eğmiş rüzgarları ve bulutları şu yandan bu yana yöneltmesinde aklını kullanan bir toplum için nice deliller vardır demiş. Bu ayeti bir önceki ayetle alakalandırmış e, tefsirciler. Yani bir önceki ayet gelince bu nasıl olur ya, Allah nasıl bir tane olur demiş. E, ondan sonra bu ayet geldi diyorlar da tam şey yapamadım yani, onu alakalandıramadım ben. Evet. Şüphesiz ki göklerin ve yerin yaratılmasında demiş. Gecenin ve gündüzün değişmesinde demiş. Peşi sıra tamam aynı. İnsanlara yarar sağlayan şeylerle yüklü olarak demiş. Denizde yüzüp giden gemilerde demiş. Allah'ın gökten indirip de kendisi kendisi sebebiyle ölümden sonra toprağa, toprağı canlandırdığı ve orada bir çeşit canlıyı yaydığı suda demiş. Yani dabbe kelimesini anlamaya mı çalışmış? Ne yapmış bunlar? Her çeşit canlıyı yaydığı suda demiş. Rüzgarları ve gökle yer arasında emre hazır bulutları yönlendirmesinde akıl eden toplum için dersler vardır demiş. Ayet demiş, ayete ders demiş.
Evet. Bakalım göklerin ve yerin yaratılışında, gecenin ve gündüzün birbiriyle yer değiştirmesinde, insanların yararı için okyanusta akıp giden gemilerde, Allah'ın gökten su indirip ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde ve orada yaydığı her çeşit canlıda, rüzgarları ve gök ile yer arasında hazır bekleyen bulutları evirip çevirmesinde aklını kullanan bir toplum için elbette ayat vardır demiş. Ya bu ayet kelimesine de çoğul olduğu zaman mucize manası veriyorlar diyorlar. Ha, burada mucizeden bahsetmiyor ki. Evet. Yani aynı şeyleri yazmışlar burada. Göklerin ve yerin yaratılışında demiş. Gece ile gündüzün birbiri ardı sıra takip etmesinde demiş. İnsanların yararlanması için denizden yüzen gemilerde demiş. Allah'ın gökten indirip onunla ölü toprağa hayat vererek orada her türlü canlının yaşamasını sağladığı suda demiş. Evet, şimdi evet. Rüzgarların yönlendirilmesinde emre hazır bulutların her yer ile gök arasında hareket ettirilmesinde, yer ile gök arasında hareket etmesi mi? Evet. Yani şimdi bu arkadaş yer ile, yani bulutlar yer ile gök arasında hareket ediyor demiş. Rüzgarları gök ile yer arasında hazır bekleyen bulutları demiş. Şimdi emre hazır bulutların yer ile gök arasında hareket ettirilmesi demiş. Şimdi bulut yerle gök arasında mı hareket ediyor? Bunlar böyle mana vermemiş. Rüzgarları ve gökle yer arasında emre hazır bulutları yönlendirmesinde demiş. Evet.
Evet. Göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün ard arda gelmesinde, insanlara yararlı şeyleri denizde taşıyıp götüren gemilerde, Allah'ın gökten indirdiği ve onunla yeryüzünü ölümünden sonra canlandırdığı suda, evet. Orada yaydığı her hareketli canlıda demiş. Orada yaydığı her hareketli canlıda demiş. Ya şimdi dabbe hareketli canlı, hareketsiz canlı olunca rüzgarları farklı yönlerden ve farklı özelliklerde estirmesinde demiş. Gök ile yer arasında boyun eğdirilmiş yağmur, yağmur bulutlarında demiş. Evet. Bu biraz daha mantıklı bir cümle olmuş. Gök ile yer arasında boyun eğdirilmiş yağmur bulutları var. Yani gök ile yer arasında yağmur bulutları var demiş. Bu e, bunlar gök ile yer arasında hareket ettirilmesinde demiş. Yani aynı mantıkla düşünebilir miyiz bilmiyorum yani. Yani. Ya sonuçta gökle yer arasında hareket ediyor da yani gökle yer deyince sanki gökten yere doğru ya da yerden göke doğru hareket ediyormuş gibi bir mana çıkıyor. Evet. Aklını kullanan, bağlantı kuran toplum için ayetler, göstergeler vardır demiş. Ee, göklerin ve yeryüzünün yaratılışında, gece ve gündüzün birbirini izlemesinde, insanların yararı için denizlerde akıp giden gemilerde, Allah'ın gökten su indirerek yeryüzünü ölümünden sonra onunla canlandırmasında ve her türlü yaratığı e, orada üretip yaymasında, rüzgarları değiştirmesinde, gök ile yeryüzü arasında buyruğa boyun eğdirilmiş bulutlarda aklını kullanan bir toplum için kesinlikle kanıtlar vardır demiş. Kanıt ne? Bu Edip'i geçtik mi biz ya?
Evet. Yani nereye baksanız Allah'ın ayeti var manasında bir ayet. Şüphe yok ki göklerin ve yerin yaratılışında demiş. Gece ve gündüzün birbirini takip edişinde, insanlara yararlı yüklerle yüklenip denize açılan gemilerde, Allah'ın gökten indirerek kendisiyle yeryüzünü ölümünden sonra tekrar dirilttiği ve her tür canlının çoğalmasını sağladığı yağmurlarda, rüzgarları dağıtmasında, evet, gökte gökle yer arasında kendileri için belirlenen istikamette hareket eden bulutlarda demiş. Düşünen bir toplum için mesajlar vardır demiş. Mesaj. Şu bir gerçek ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanların yararı için denizden yüzüp giden gemilerde, yüzüp giden, Allah'ın gökten suyu indirip onunla ölümünden sonra toprağı dirilterek üzerindeki üzerinde tüm canlıları yay, canlılardan yaymasında, rüzgarların bir düzen içinde yönden yöne çevrilmesinde, gök ve yer arasında bir hizmete memur edilen bulutlarda, aklını işleten topluluk için sayısız işaretler, ibretler vardır demiş bu da. Evet, şüphesiz göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün ard arda gelişinde, insanlara yararlı şeyler ile denizden yüzen gemilerde, Allah'ın yağdırdığı ve kendisiyle yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda, her canlıyı orada üretip yaymasında, rüzgarları estirmesinde, gökte ve yer arasında boyun eğdirilmiş bulutları evirip çevirmesinde, düşünen bir topluluk için ayetler vardır demiş. Evet. Geçiyorum bunu. Kuşkusuz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbirini takip edişinde, İnsanlara faydalı yüklerle denizlerde seyreden gemilerde, Allah'ın gökten indirerek onunla ölü toprağa can verdiği ve her çeşit canlının çoğalmasını sağladığı yağmurlarda, rüzgarın, rüzgarların yönünün değişmesinde demiş ve gökle yer arasında kendileri için tayin edilmiş belirli güzergahlarda akan bulutlarda düşünüp akıllarını kullananlar için mesajlar vardır demiş. Evet. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün değişmesinde, insanların faydasına olan şeyleri denize taşıyıp giden gemilerde, Allah'ın gökten su indirip onunla ölmüş olan yeri dirilterek üzerinde her çeşit canlıyı yaymasında, rüzgarları ve yer ile gök arasında emre hazır bekleyen bulutları evirip çevirmesinde elbette düşünen bir topluluk için deliller vardır demiş. Ya şimdi bu ayetin geldiği yeri düşünürsek hem gemilerden bahsediyor hem yağmurlardan bahsediyor. Yani Mekke, Medine'de herhalde yağmur açısından da kıt. E, gemiyi nereden görecek bu insanlar? Herhalde çoğu gemi görmüyordu zaten. Değişik yani. Kuşkusuz göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün ard arda gelişinde, insanlara yararlı şeylerle denizde yüzen gemilerde, Tanrı'nın yağdırdığı ve kendisiyle yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda, her canlıyı orada üretip yaymasında, rüzgarları estirmesinde, gökle yer arasında boyun eğdirip bulutları evirip çevirmesinde akledenler için ayetler vardır demiş. Ee, göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün birbiri ardına gelişinde, insanlara yararlı şeyleri denizde akıtıp taşıyan o gemilerde demiş. Yani Allah'ın yukarıdan indirip onun da yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda, Ne demek ya bu? Allah'ın yukarıdan indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda. Yani yeryüzünü dirilttiği suda. Yani suyla diriltiyor. Evet. Evet. Geçiyorum bunları. Geçiyorum, geçiyorum. Göklerin ve yerin yaratılışında geceyle gündüzün sürelerinin değişmesi. Bak bu da sürelerinin değişmesinde demiş. Fayda sağlamak üzere deniz gemilerin süzülüşünde demiş. Allah'ın gökten indirip kendisinde ölmüş yeri canlandırdığı yağmurda demiş. Yani su yağmur manası veriyorlar. Tamam. Yeryüzünde hayat verip yaydığı canlılarda demiş. Rüzgarların yönlerini değiştirip durmasında demiş. Gökte, gökle yer arasında emrazı bulutların duruşunda demiş. Aklını çalıştıran kimseler için Allah'ın varlığına, birliğine demiş. Nice deliller vardır demiş. Nerede? Varlığı birliği diye bir şey yazmıyor herhalde burada ya. Varlığı birliği diye bir şey yazmıyor. Öyle bir şey yok. Ee, geçiyorum bunu, çok uzun. E, göklerimi bunlara da geçiyorum. Bakalım burada ne yazmışlar. Göklerin ve yeryüzünün yaratılışında demiş. Gece ile gündüzün birbiri ardına gelişinde. İnsanlara fayda vermek üzere denizde yürüyüp giden gemide demiş. Denizde yürüyüp giden gemide demiş. Allah'ın gökten yağmur yağdırarak yeryüzünü ölümünden sonra diriltmesinde demiş. Sonra da yeryüzüne yürüyen hayvanları yaymasında demiş. Bu değişik olmuş. Yerleri dilediği gibi estirip değiştirmesinde demiş. Gökler, gökle yer arasında emrine münkat olan bulutta demiş. Deliller vardır demiş. Evet. Ardınca gelişinde yarar sağlayacak şey denizde yüzen gemilerde demiş. Ölmüş toprağa dirilttiği yağmurla demiş. Yeryüzünde bir çeşit canlıyı, her çeşit canlıyı yayıp e, rüzgarları ve gökle yer arasında emre amade bulutları evirip çevirmesinde demiş. Nice deliller vardır demiş. Gerçek şu ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbirini takip edişinde, insanların faydasına olan şeyi taşıyıp giden gemilerde demiş. Ölü toprağa can verdiği yağmurda demiş.
Evet. Aynı şeyler. Muhakkak gözlerin ve göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün arka arkaya gelişinde, insanlara yarar şeyleri denizde götürüp giden gemide demiş. Yeryüzü kuruduktan sonra demiş. Bu da yeryüzü kuruduktan sonra, yani ölmeye mi, öl, mevt kelimesi geçiyordu herhalde. Ona kurumak manası vermiş. Ee, Allah gökten yağmur indirerek arzı diriltmesinde demiş. Ee, hayvanatı yaymasında demiş. Rüzgarları her et, taraftan estirmesinde demiş. Evet. Gecelerin ve yerin yaratılmasında demiş. Ha, göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün birbiri ardınca gelmesinde demiş. İnsanlara yararlı şeyler denizde süzülen gemilerde demiş. Gemilerde. Ha, gemilerde Allah'ın gökten indirip yeri ölümünden sonra dirilttiği suda demiş. Ee, evet. Yani yaratılmasında, gemilerde, suda, rüzgarda ve bulutlarda deliller vardır gibi düşünebiliriz. Yani her yerde deliller vardır manasında. Yani yani her yere baktığımızda Allah'ın delillerini görebiliriz manasında bir ayet. Evet, aynı şeyler. Ardınca gelişinde fayda veren Allah'ın vasıtası indirip demiş, canlı yaymasına demiş. Ee, ardınca demiş. Şüphesiz göklerin, uzay ve uzayda bulunan bütün gök cisimlerinin demiş, yer kürenin yaratılışında falan demiş. Allah'ın gökten derken bulutlardan manası vermiş. Evet. Gemilerde demiş. Kovalamasında demiş. Yükler giden gemide demiş. İndirmesinde demiş. Dağıtmasında demiş.
Evet. Evet, hemen hemen herkes aynı manayı vermiş. Yani birçok yerde tek olan ilahın e, ayetleri vardır, göstergeleri vardır manasında değerlendirmişler.